Sizlerle en beklenen bir olayı buldum. Evet, bugün Evo oynuyoruz. Yani Evo derken Space haritasının birincisi, yani ilk çıkan harita. Böyle buralara üst kat var. Oha, üst kat var. Bu ne lan? Oha, bu ne? Hmm, portal var. Portal mı bu? Niye yazmıyor portal sen? Ha, yazıyormuş. Portal Statios. Statios'a gidiyormuş bu. Boş ver, işimize yaramaz. Ben zaten bu video çekme amacım benim gözlem evini göstermem. Yani uzay üstünü. Hmm. Sandık var. Sandığın içinde ne var? Bana ne? Hiçbir şey yok. Abi bunu kuran sunucusu çok güzel yapmış oyunu. Buralarda böyle bir şeyler var. Dışarıya bakalım. Bu ne? Bir roket herhalde. Buralar niye boş? Patlamış. Abi gerçek bir üsse benziyor. Umarım üstür. Koş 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 koş. Aga bu arada bu delikler ne? Oho. Uzay üssü. Bir yığın roket var. Ha, burası ay, tamam şimdi anladım. Burası ay. Hani şu dediğim şeyler krater. Şimdiki. Burada bir roket var. Küçük bir roket. Üstün. Aha. Aha bak burada kafes gibi yer var. Acaba astronotlar mı var? Ya da uzaylılar da olabilir. Git dur. Oha, bir yere gidiyor bura. Lan kır şuraya. Lan ka kaç tane cam var burada? Ha tamam, burası çeşme. Böyle görünüyor yani kısacası. Şimdi size ben uzay e, yani uzay derken gözlem evine gitmiştim, durun. Orada bir ayrıntı vardı. Burada da var mı acaba? Bakalım etrafa. Aa bak bunlardan vardı. A ağaçlı bir ormanda gibi bir şey daha vardı. Burada varsa aynıdır belki.
Burada roketin, e, aynen roket var. Binek bakalım roket, roketin altına bakacağım. Dur çıkma. Kaç tane fırlatma yeri var? Dur. bir, iki, üç, dört, dört. dört tane varmış. Geri çıkamıyoruz. Allah'tan Survivor'da değiliz. Çıkamazdık yoksa. Bunlar herhalde sarma mı? Ne bunlar? Koş koş koş. Niye koşuyoruz? Üst kata bakalım. Hmm, üst katta portal gibi bir yer mi var yine? Aynen burayı hatırlıyorum. Burada bir kapı var delinmiş. Buraya bakalım. Burası pembe. Aa, Ender End sandığı. End sandığı. Ne vereceğim? Hiçbir şey vermedi. Güzel. Zaten verme, vermemesi normal. Survivor'da oynamıyoruz. Burada bir teleskop var, görebiliyoruz mu? Oha, çok yakın gösteriyor. Bir buradan bakın, bir oradan bakın. Neyse. Parkur zamanı. Hop. Abi ben bu kadar iyi bir parkurcu olduğumu bilmiyordum. Gerçekten. Ben parkuru beceremem sanıyordum ya. Acı nasıl becerdim? Tüh, oradan atlayamadık oraya. Neyse. Şimdilik ben size onu gösterecektim. Var mı acaba? Bak burada bir kapı var. Nere bura? Ya ne yazıyor burada? Dur dur. Mary by Marpoli. Marpoli'nin odasıymış. Twitter. Marpoli, vay canına. Adamın Twitter'ı var. Tweet'i var yani kısacası da diyebilirsiniz. Aa bak size bahsettiğim oda. Station Air. Aynen bak. Bu oda bizde de vardı. Dur dur çık. Nasıl giriliyor lan buraya? Burası oksijen odası arkadaşlar. Burası oksijen odası aynen. E, tabi burada bitkiler yetişiyor arkadaşlar. Bu ne? Bu yoktu bak. Hmm. Bu ne? Şifreli demek. Kıracağım burayı.
Aslında kapatabiliyormuşuz da. Nasıl uçuyor bu? Patladı. Nasıl patladı ya? O patlıyor mu? Neydi onun adı? Net, Nether miydi? Nether. Net. Nether yıldızı. Yo. Ona ne deniyor? End, end bir şey deniyordu herhalde. Bu ne? End kristali. Aynen. Aradığım da buydu benim. Genelde nerelere koyuluyor bu? Ve nasıl koyuluyor? Önemsizmiş. Yani kullanmayın. Önemsizmiş bu. Dur, atacağım bunu. İşe yaramıyor. Evet şimdi patladı mı? Güzel patladı. Mumlarla herhalde. Hmm. Paranormal. Neyse. Tam buraya geçemiyoruz mu ya? Sunucu ne yaptın? Bu oda daha yapılmadı mı? Aa bak. Ha, girebiliyormuşuz. Yapmışlar. Zamanı geçmiş çünkü bu oyunun. Daha bir ya, o yüzden. Böyle yerler var. Bakın. Benim gittiğim üstte de böyle şelale vardı. Şelale dediğim çeşme. Buralardan çıkabiliyorsunuz. Roketi gösterecektim. Şuradan inebiliriz. Şöyle atlayalım. Bu, bu nereye? Biz yine nereye geldik ya? Hı. Üstün altına geldik herhalde. Aynen. Şöyle uçayım ben. Gördüğünüz gibi uçuyoruz. Lan dur. Hı. Şimdi buradan buraya gideceğim. Ve buradan yukarı çıkmayı deneyeceğim.
Üssün yukarısı burası arkadaşlar. Bilmeyen varsa. Burada bir roket var. İşte arkadaşlar roketin içini gösteriyorum. Dikkatle bakın. Çıktık. Yok. Oy, oy, oy. Hop. Nasıl uçtuk? Ha, uçmuşuz, tamam. Oo, güzelmiş. Şimdi. Dur, buradan böyle çıkılmıyor. Uça, uçarak çıkılıyor. Çünkü normalde çıkılmıyor böyle. Oha. Neyse. Ha, geldik. Rokete binme noktaları açık herhalde roket, aynen. Tamam, açtık roket. Şunları da şöyle yapalım. Tamam. Roket kalkıyor. Binen binsin. Binemedik, dur. Dur. Ha. Kontrolleri açtık. Evet, gidiyoruz. Bir saniye dur. Neden gitmiyor bu? Bir şey eksik bunda. Hmm. Evet, gidiyoruz. Oho. Bakın gün doğumu oldu şu an. Gün doğuyor. Geldik herhalde, gün doğdu. Dur, gidebiliyoruz mu? Binek bakalım. Dön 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 dön. Yok, gidemedik. Neyse, şimdi biz aşağı inelim. Dur. Aşağı ineceğim. Oho, şuraya atlayacağım ben direkt. En çok istediğim yer burada durmak. Neyse. Oo, aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz. Aşağı indik. Geldik. Tamam. Ben de böyle çıktık biz yukarı. Şöyle bir şeyler var gördüğünüz gibi. Oy. Buralar böyle. Hmm, doğru. Bir de burada böyle bir şey. Camlar var. Evo yazıyor. Evo'ymuş haritanın adı. Burada böyle parkurlu, tam parkurluk bir şey varmış. Burada yürüyeceğiz. Hop. Hop. Yürüdük. Hop. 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 Lütfen düşme. Hop. Hop. Aslında böyle de geçebiliriz ama ben zorlaştırıyorum. <laughs> Hop. Şuradan da buraya atladık. Ama Evo'nun içindeyiz. Abi çok kolaymış. Düştük. Neyse sıkıntı değil. Oradan oraya geçtik zaten. Ben buradan bir kere yürümek istiyorum kral gibi. Yürüyoruz. Aha. Çok ilginç. Neyse. Uçunca daha... Aa bakın bakın bakın. Bu ikincisinde de vardı bunlar. Büyük, büyük ihtimalle buraya kapı gelecekti. Aynen ve geldi buraya. Bakın buralara kapı gelecekti. Ve geldi. Tabi burası uzay üssü. O uzay gemisi. Ben kısacası bunun hikayesini anlatayım size. Biz bundan e, birkaç hafta sonra hikayesi bu oyunun. Biz bundan iki yıl falan sonra uzay gemisine falan kaçırılıyoruz arkadaşlar. Uzaylılar tarafından kaçırılıyoruz. Tabi buralarda uzaylılar gözükmüyor. Ay burası çünkü. Ee, birkaç hafta sonra gözüküyor. Ve arkadaşlar bizi kaçırıyorlar ve bizi bir tane odaya hapsediyorlar. Yani böyle bir yer hapsediyorlar. Ve onları öldürmemiz gerekiyor. Ve kaçırdıkları insanları buraya koyuyorlar. Kapsül gibi bir şey orada. Hikayesi böyle. Ve buradaki şeyler ne işe yarıyor? Burada bir tane uzaylıları öldürürseniz burası açılıyor arkadaşlar. Kapı gibi yer. Normalde biz açabiliyoruz. Açamıyoruz ama böyle açabiliyoruz. Baksana çok güzel bir yer. Ben sevdim burayı. Bak arkası da böyle görünüyor. Oo, çok güzel değil mi? Burayı tam yapamamışlar herhalde ama güzel yine de. Böyle bir yer. Bakın. Çok güzel gözüküyor. Acaba bunun her tarafından mı var roket?
Tek bir tarafında varmış roket. Aynen, neyse atlayalım. Bu. Oraya roketin oraya aynen. Böyle. Bura böyle. Çört. Şimdi buraya çıkalım. Oraya yaptığımız parkurdu değil mi? Hmm. Güzel olmuş. Bekleyin. Tabela, tabela, tab çıkmadı. Tablo yazalım. Çıkmadı. O zaman neydi onun adı? Hmm. Ne? Ne deniyordu ona ya? Hani bir şey ha. Tabela işte. Ben yazınca çıkmadı. Tamam. Şimdi bu adamın göreceği bir yere koyalım bunu. Bunun aşağı katı neresi? Ha burası. Bir saniye. Yazdım. Thank you yazdım. Ha. Game. Tamam. Thank you. Teşekkür ederiz. Güzel oyun yazdım. Evet arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.